Bu organizasyonlarda e, aldığımız tedbirler ve uyguladığımız yöntemlerle dünya spor kamuoyunda konuşulduk ve örnek gösterildik. Kısıtlı kontenjanla e, geçirdiğimiz, yaptığımız yarım maraton enerjisini daha büyük bir alana yaymak için sanal koşu etkinliğimizde bir ilke imza attık. Bu sayede sadece İstanbulluların değil, bütün Türkiye'nin katıldığı ve paylaştığı bir maraton heyecanını sağlamış olduk. Bu süreçte üzerimize İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir iştiraki olarak üzerimize düşeni yapmaya çalıştık ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ee, NKolay e, İstanbul Yarım Maratonu'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi e, bu baharda dünyada yapılacak olan tek yarım maraton. Ee, uzun süredir e, Gold Label e, etik e, sertifikasıyla yapılan yarışımız bu sene itibariyle artık Elite Label kategoride e, organize ediliyor olacak. dört Nisan Pazar günü gerçekleştireceğimiz bu yarış için daha önce yaptığımız iki büyük etkinlik gibi büyük bir titizlikle çalıştık e, ve kendimizi çok hazır hissediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı ve Dünya Atletizm Federasyonu'nun e, istediği bütün hijyen standartlarını aldık. Bunların üzerine çıktık. Bütün katılımcıların rahat edeceği ve güvenli bir yarış geçirmesini sağlıyor olacağız. dört Nisan Pazar günü İstanbul'daki en güvenli bölgelerden bir tanesinin bizim yarış alanı olacağımızı söyleyebilirim. on kilometre ve yirmi bir kilometre koşulacak bu yarışta iki bin beş yüzer atletin ipi göğüsleyeceğini e, tahmin ediyoruz. Ayrıca son iki yıldır e, başlattığımız e, paten tutkunlarını yarışın içine çekmek için eklediğimiz paten parkuru da yirmi bir kilometre etabıyla e, koşuluyor olacak. beş, on ve yirmi bir kilometre kategorilerinin yer aldığı sanal yarım maraton ise yirmi yedi otuz bir Mart tarihleri arasında koşulacak. Sanal koşu ile Türkiye'nin her yerinde bir hafta boyunca katılımcıların istedikleri saat ve parkurda İstanbul Yarım Maratonu heyecanı bütün yurtta yaşamalarını ve koşmalarını sağlıyor olacağız. İlk defa geçen sene e, yardımseverlik koşusu yapılan yarım maratonda bu sene de yardımseverlik koşusu yapılıyor olacak. E, adım adım desteğiyle yapılan bu yardımseverlik koşusu da geçen sene yedi yüz bin T L toplandı. Bu sene iki milyon T L'yi aşan bir katkının sivil toplum kuruluşlarına bağışlanması öngörülüyor. İstanbul Yarım Maratonu Türkiye'nin en düz yarım maraton parkuru. Buna ek olarak parkurda yaptığımız ufak bir değişiklikle parkuru daha da düzleştirdik. Galata Köprüsü'nü parkurumuza dahil ederek hem koşucuların yarımadayı uzaktan görmelerini sağlamış olduk hem de parkurun bir miktar daha da düzelmesini sağladık.
Yarış gününde hijyen sebebiyle on kilometre ve yirmi bir kilometre katılımcıları birbirinden bir kilometre uzaklıkta toplanıyor olacaklar. Esasında aynı gün içinde iki tane büyük yarış düzenliyor olacağız. Bu yarışın katılımcıları birbiriyle hiç, birbirini hiç görmüyor, beraber koşmuyor, farklı zamanlarda yarışa başlıyor ve bitiriyor olacaklar. İsta-, Türkiye'deki yol koşularında hiçbir zaman bu kadar fazla yıldız atletin aynı anda koştuğunu görmedik. Dünya tarihinde şu an itibariyle dünyanın en hızlı on kadının altısı parkurda yan yana yarışıyor olacaklar. Son iki dünya rekortmeni tekrar, e, kapışıp hangisinin daha hızlı olduğunu anlamaya çalışacaklar. Dünya yarım maratonu, son dünya yarım maratonu üçüncüsü yine parkurumuzda yarışıyor olacak. Açıkçası, e, yıldızların, e, e, kapışacağı bu, e, e, yarışmada biz hem kadınlarda hem erkeklerde bir parkur rekorunun gelmesini bekliyoruz.
NKolay İstanbul Yarım Maratonu Haliç Yarım Maratonu olarak başlayıp daha sonra çeşitli adlarla devam ettikten sonra sponsorlar aracılığıyla en son sponsorumuz ve şu andaki e, isim hakkı NKolay olarak yapılacak olan yarım maraton, parkur olarak dünyanın en iyi derecelerinin koşulacağı parkurlardan birisi. Bu parkurda bizim sporcumuz Yasemin Can da e, biraz önce konuşan sporcularımızın hemen arkasından Dünya Yarım Maraton Şampiyonası'nda altıncı oldu ama bir şanssızlığı vardı. Olimpiyatta yedinci olduğunda ilk altı dünya rekoru koşmuştu. Burada da ilk dört dünya rekoru koştu ve kendisi de Avrupa rekoru geçmesine rağmen ikinci olan sporcu da Avrupalı olduğu için Avrupa rekoru onda kaldı. Önce sporcularımızı kamufle ederek belli e, hijyen sistemlerini sağlayarak özel ortamlarda antrenman yapmalarını sağladık. Şu an hala aynı şekilde devam ettiriyoruz. Burada da bu yarışmalar da aynı e, konsept içerisinde hem sporcuların starttaki durumu hem start sonrası öncesi onların hijyenini sağlamak, o kadar riski alabilmek hakikaten çok büyük bir fedakarlık. Bu yaşayan İstanbul'un, gelişen İstanbul'un gelişmesi ve devamını sağlaması için önemli.
dört Nisan Pazar günü on altıncı, on altıncı kez start alacak olan NKolay İstanbul Yarım Maratonu ile İstanbul için çok önemli bir spor etkinliğine ev sahipliği yapacağız. Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz, gururunu hissediyoruz. Yarışmacılarımız tarihi İstanbul Yarımadası'nın sunduğu muhteşem manzara eşliğinde e, yarışmanın ayrıcalığını yaşayacaklar bu süre içerisinde. Böyle bir etkinlikte e, organizasyonda yer almak, destekliyor olmak bizim için ayrıca gurur kaynağı diye ifade etmek isterim. Böyle büyük bir etkinliğe ev sahibi yapmak, ev sahipliği olmak İstanbul'umuz için çok kıymetli olduğunu ifade etmek isteriz. Vatandaşlarımızı daha fazla hareket etmeye, şehrin spor olanaklarından faydalanmaya davet etmek istiyoruz. Ve bu çabalarımızla Nihayetinde olimpiyatlara erişmeyi canı gönülden arzuladığımızı e, dile getirmek istiyorum.
Bu yıl on altıncısı düzenlenen NKolay İstanbul Yarı Maratonu'nun e, Aktif Bank ailesi adına büyük bir mutluluk ve heyecanla kucaklıyoruz. E, bu heyecanımızı sizlerle bugün paylaşabildiğimiz için de ayrıca çok mutluyuz.